Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Spesifik makro iktisat ders anlatımlarına kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, en son bildiğiniz üzere Swan diyagramına başlamıştık. Ee, sırasıyla bu diyagramın ne anlatmak istediğini, e, dış denge eğrisini göstererek ve ardından da iç denge eğrisini göstererek ifade etmiştik. Ve e, bölgelerden bahsettik. Mesela örnek verelim. E, dış dengenin e, sağ tarafında kalan kısım cari açık, sol tarafında kalan kısım cari fazla. İşte iç dengenin yine e, sağ tarafında kalan kısım enflasyon, sol tarafında kalan kısım işsizlik dedik. İşte tam bu bölgeleri ifade ettik ve bu e, video tek sayfa ve bu sayfada çok önemli. Esas bizim e, Swan diyagramı olarak adlandırdığımız işte diyagram burada ve ne gibi politikalar yapılabilir? Bunların üzerine duracağız. Ardından videoyu noktalandırıp Swan diyagramı ile ilgili diğer detaylara geçiş yapacağız diğer videomuzda. Şimdi hemen şöyle başlayalım. Ee, başlık şu: dengesizlikler ve bu dengesizliklerin çözümü için politika karmaları. Birden fazla politika kullanacağız. Ve bildiğiniz üzere Swan diyagramında dikey eksende reel kur, yatay eksende de absorb var, yani iç harcamalar. Ve gördüğünüz üzere şu pozitif eğimli olan eğrimiz dış denge eğrisi ve negatif eğimli olan eğrimiz de iç denge eğrisi. İç dengenin sağ tarafında kalan kısım, bakın neyi anlatmakta? Enflasyon, enflasyonu göstermekte. Sol tarafında kalan kısımda işsizlik ve işsizliği göstermekte. Yani iç dengesizlikler, enflasyon ve işsizlik kısacası. Dış dengeye bakacak olursak da dış dengenin sağ tarafından kalan kısım cari işlemler açığı ya da dış ticaret açığı, cari işlemler açığı, yani şunu şöyle koydu, koyduğumuzda alt tarafında kalan kısım, buna dikkat etmiyoruz. Ve üst tarafında kalan kısma bakacak olursak dış dengenin ki dengesizlikler var. Cari işlemler fazlası, yine bakın burası da dış dengenin üstünde kaldığı için cari işlemler fazlası. Alın size diyagram. Yani atıyorum hani bir e, çok güzel bir yazılı sınav sorusu olur. Ağır olur ama. E, mesela Swan diyagramını çizin ve dengesizlik bölgelerini gösterin diye bir soru da gelebilir. Ama dediğim gibi bu zamana kadar görmedim. Peki hocam biz bu e, sıkıntıları nasıl bertaraf edeceğiz? Politika karmalarımız neler? Bir, Para politikası kullanılabilir. iki. Maliye politikası kullanılabilir veya her ikisi kullanılabilir. Politika karması, öyle değil mi? Para ve maliye. üç. Dış dengesizlikleri gidermek için de devalüasyona başvurulabilir veya revalüasyona başvurulabilir. Revalüasyon. Yani devalüasyonu biliyorsunuz, sabit kurda yerli paranın değerini düşürmek. Yani otomatik kur artışı yapılması. Revalüasyon ise e, sabit kur geçerliyken yerli paranın değerini arttırmak. Yani kuru düşürmek olarak biliniyor ki işte fazla cari işlemler açığı ya da fazlası varsa bu ikisi, iç dengesizlikler varsa da üstteki ikisi para ve maliye politikaları genişletici ya da daraltıcı tarzda yapılabilir. Şimdi başlıyoruz. Dördüncü bölgedeyiz. Bakalım dördüncü bölgede ne var? Cari işlemler fazlası var, işsizlik var. Peki bu dördüncü bölgede cari işlemler fazlası ve işsizlik olduğunu görüyoruz. Bakalım neler yapılabilir? İlk etapta cari işlemler fazlasını engellemek için kur azaltılabilir. Bakalım düşünelim. Kuru azaltırsak ne olur? Kur düşerse ihracat düşer, ithalat artar. Zaten cari fazlan yok muydu? Yani cari işlemler dengeye gelir. Sıfır olur. Artı ya da eksi olmaz. Ancak bu dış dengeyi sağlarken hani kuru düşürmemiz iç dengesizliği devam ettirir. Çünkü ihracatı azaltıyorsun, ithalatı arttırıyorsun. Zaten ülkende üretim açığı var, işsizlik var. Bu cari işlemler fazlasını dengeye getirirken olan işsizlik sorununu daha da arttırır. Dolayısıyla demek ki dış dengeyi sağlarken iç dengeyi de gözettiğimiz için bizim dördüncü bölgede kuru azaltma politikası maalesef yanlış olur. Peki bunun yerine ne yapılabilir? Bunun yerine genişletici maliye ve para politikaları uygulanabilir. Yani şu bir ve iki uygulanabilir. Peki bu neyi sağlar? Genişletici maliye ve para politikalarını beraber uygularsam bir, harcama artacağı için işsizlik azalır. Diğer taraftan da harcamalar yükseleceği için dışarıdan da talebimiz artacak ve cari işlemler fazlası azalarak dengeye doğru gelir. Yani şurasını anladınız mı? Örnek veriyorum. Bakın genişletici maliye politikası diyorum. Kamu harcamalarının artması, vergilerin azaltılması, para arzının yükseltilmesi, genişletici para politikası. Bunlar A E'yi yükseltir, toplam harcamaları.
Ve toplam harcamanın artması demek işsizliğin ne olması demektir? Azalması demektir. Bu sorunu çözdün mü? Bir de harcamanın artması demek senin dışarıdan da mal alman demektir. Çünkü para bollaşıyor. İthalatın artar. Ve cari işlemler fazla artık dengeye gelmiş olur. Demek ki dördüncü bölgede e, genişletici politikalar, genişletici politikalar işe yarar ama kur azalışı politikası ya da artışı politikası işe yaramaz. Bakın karşılaştırma yolu. Kurla mı çözeceğim? Genişletici ya da daraltıcı politikalar mı çözeceğim? Hangisi? Demek ki dördüncü bölgede genişletici politikalar çözüm oluyor. Üçüncü bölgeye bakalım. Üçüncü bölgeye bakacak olursak üçüncü bölgede cari işlemler açığı var hem de işsizlik var. Peki burada döviz kurunun arttırılması ya da devalüasyon yapılması en iyi politika olur. Çünkü kur artışı olursa, düşünelim, kur artışı olursa ihracat artarken ithalat azalır. Bu aynı zamanda toplam harcamaların da arttırılması demektir. Çünkü A E C artı I artı G artı X eksi M'den oluşuyor. Harcamalar artarsa bir kere işsizlik sorununu bertaraf etmiş olursun. Öte yandan ise cari işlemler açığın var. Yani ihracatın az, ithalatın fazla. Kuru arttırmak bir taraftan işsizliği çözdü. Bir taraftan da bakın ihracatı arttırıp ithalatı azalttığı için cari işlemler açığı sonunda çözülmüş oldu. Buraya da onu yazmışız bakın. Üçüncü bölgede döviz kurunun arttırılması en iyi politikadır. Çünkü döviz kuru artarsa ihracat artar, ithalat azalır ve açık olan cari işlemler açığı dengeye gelir. Öte yandan kur artışı yapman demek, ekonomiyi genişletmen demek. Çünkü dış talep artıyor. Ve onun içine daha fazla üretmen demek dış talep olduğu için işsizlik sorununu çözmüş olursun. Bu bölgede genişletici mali ve para politikalarının yapılması uygun değildir. Neden? Çünkü burada genişletici politika yaparsan ne olur düşünelim. Kamu harcamasını arttırdın. Vergileri düşürdün. Para arzını arttırdın. Bunlar işsizliği çözer ama e, harcamaları arttırdığı için cari işlemler açığı daha da artar. Biz ikisini birlikte çözmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla birini iyileştirirken diğerini kötüleştirdiği için genişletici politikalar burada üçüncü bölgede derdimize deva olmaz. Burada kuru arttırmak gerekiyor bu sorunu çözebilmek için. İşsizlik azalırken cari işlemler açığı daha da artar demişiz. Eğer genişletici mali ve para politikaları yapılırsa bu yüzden bu politika nafile politika olur. İkinci bölgeye bakacak olursak arkadaşlar, ikinci bölgede Türkiye var. Aa, niye öyle hocam dediniz ya? Arkadaşlar ikinci bölge Türkiye. Bakın Türkiye.
Şimdi nasıl başlasam sö- yani söylemeye de neyse kendimi zor tutuyorum. Türkiye bu bölgedeyken Swan bin dokuz yüz elli altı yılında görmüş. Tabii Türkiye'yi görmemiş. Böyle ülkeler böyle yapmalı demiş. Bizimkiler tam tersini uyguladı. Peki Swan ne diyor? Bak Swan şunu diyor. Bir ülkede cari işlemler açığı varsa, yani ihracatın az, ithalatın fazlaysa, kısacası üretim özürlüysen, teknolojiye, bilişime önem vermiyorsan, patentlerin yoksa, icatların yoksa, dışa tabiysen, uydurun. Bir taraftan da enflasyon varsa, bu bölgede kur artışı iyi bir politika olmaz diyor arkadaşlar. Bak, adam senin ülkeni görüyor. bin dokuz yüz elli altı yılında iki bin yirmi üçleri, yirmi ikileri, yirmi birleri görüyor. Ve bir ülkede iki, yani cari işlemler açığı ve enflasyon gibi sorunlar varsa kur artışı iyi politika olmaz diyor. Çünkü diyor kuru arttırırsan, bak kuru arttırırsan, hani bizimkiler saldı ya, sekiz, yedilerden sekizlerden başladık, on beş kaptırdık, yirmi oldu, şimdi otuza doğru gidiyor. Kur artarsa diyor ihracat artar, ithalat azalır. Tamam. Yani açık var ya, o cari açığın kapanır diyor. Ancak diyor harcamalar fazla artacağı için, çünkü dış talep artıyor bakın, enflasyon diyor çözümlenmez, enflasyon diyor göklere fırlar diyor. Göklere fırlar. Bakınız Türkiye. Ah Türkiye ah yazmışım bak. Ah Türkiye ah. Ömrümüzden ömür yedin. Enflasyon peşi sıra sorunları beraberinde getirir. Enflasyon enflasyon beklentilerini zıplatır. Eğer bu politikada kalıcı halde devam edersen kur artışında insanların beklentilerini düzgün politikalara geçsen bile bozamazsın, kıramazsın. Histeresiz vardır, atalet vardır. Yani geminin sen şimdi gemi giderken denizde e, motorları kapattığın zaman gemi zınk diye duruyor mu? Durmuyor değil mi? Enflasyon da böyle arkadaşlar. Motorları kapatıyorsun. Tam tersi tornistan yapıyorsun. Denizcilik dilinde tornistan demek geriye gitmek demek. Motorları tam tersi çalıştırıyorsun. Pervaneler tersine dönüyor. Yine geriye hemen gitmiyor. Bir süre böyle ilerliyor. İşte Türkiye tam bu noktada arkadaşlar. Gemi iktisat dilinde ekonomileri temsil eder. Ve gerçekten de birebir uyumludur. Kaptan da daha kendi rotası neyse bir gün ya da şöyle söyleyeyim iki saat sonraki rotayı üzerine konuşması gerekir. Yani öngörülü olması gerekir. Peki hocam demek ki kur güzel bir şey değil. Evet, kur artışı bu iki sorunun olduğu ekonomilerde işe yaramaz. Peki ne yapılması lazım hocam? Yeni yeni farkına vardıkları politikaları en başta uygulamaları lazımdı. Peki neydi o? Daraltıcı maliye yapmaları lazımdı.
Daraltıcı para politikaları yapmaları lazımdı. Aha da bu Swan adam, bak Trevor Swan elli altı yılında bunu görmüş ya. Ya çıldıracağım vallahi, başka bir şey demek istemiyorum yani. Bu adamın bu konusu, bu dersi bize lisans döneminde okutuldu makroda ya. Şu an hiçbir yerde yok. Adamın o kitabını okusana. Bilmiyor musun bunu? Bilim adamı demek kolay. Ve daraltıcı mali ve para politikaları yapılırsa ne oldu biliyor musun? Bak, kamu harcamanı kıstın. Vergileri arttırdın. Enflasyon düşünceye kadar ya, açık kapanıncaya kadar. Para arzını kıstın. Hem para hem maliyeyi daraltıcı yönde uygularsan A E azalır, toplam harcamalar. Bu toplam harcamanın azalması demek enflasyon olan ekonomide enflasyonu çözer. Balonunu indirir. Aynı zamanda harcamalar az olduğu için ve millette de para olmadığı için, öyle değil mi? Bak para arzı da piyasada para azalıyor. İthalat düşer. Ve cari açığın varken cari açığı sıfırlanır. Dengeye gelirsin. Yani şuraya doğru yönselsin. Dolayısıyla Türkiye daraltıcı maliye ve para politikaları uygulaması gerekir. Bu enflasyon, bu iki sorunu hiç değilse uygun seviyelere çekebilmek için. Yani ikinci bölge, bakınız T R yazıyorum. Türkiye için bin dokuz yüz elli altı yılından haberler. Peki birinci bölgeye bakalım. Birinci bölgede ise ne var? Birinci bölgede arkadaşlar e, enflasyon var ve cari işlemler fazlası var. Peki bu bölgede ne yapılması lazım? Cari işlemler fazlası ve enflasyon olan e, bir ekonomide genişletici mali ve po- para politikaları yaparsan neler olur? Onu bir değerlendirelim. Kamu harcamasını arttırdın. Genişletici maliye politikası. Vergileri düşürdün. Transfer harcamasını arttırdın. Para arzını arttırdın. Peki bunun sonucunda A E artar. Öyle değil mi? A E'nin artması enflasyonu daha da kudurtur. Ama senin ekonominden enflasyon vardı. Enflasyonu düşürmek için uğraşıyordun. Peki neyi düzenler? A E'yi arttırmak demek ee, aynı zamanda gelirler arttığı için ekonomide harcama kadar gelir olacağı için ithalatın artması demektir. Cari işlemler fazlası olan bir ekonomi artık sıfıra doğru gider. Yani cari işlemler fazlası sorununu e, indirirken, çözerken genişletici para ve maliye enflasyon sorunu çözmüyor. Daha da arttırıyor. Bu yüzden genişletici mali ve para politikaları maalesef bu iki sorunu çözmez. Peki ne yapılması lazım? Mesela bak daraltıcı politikalar yapalım. Kamu harcamalarını azalttın, vergileri arttırdın, transfer harcamalarını azalttın, para arzını azalttın. Bu sefer enflasyon söner ama cari işlemler fazlası daha da artar. Yani iki ucu nokta nokta değnek politikalarla hem genişletici olsa da daraltıcı olsa da maalesef çözümü sağlayamıyorsun. Peki bunu çözebilmek için ne yapman gerekiyor? Kuru kullanabilmen lazım.
E, döviz kurunu azaltırsan eğer bir numarada kur azalırsa, e, yani bir dolar yirmi lirayken on beş liraya düşürülürse e, bunun sonucunda ihracat azalır, ithalat artar. İhracatın azalması, ithalatın artması cari işlemler fazlası sorununu çözer, dengeyi getirir. Cari işlemler dengesi görülür. Çünkü ithalat artıyor, fazlanı azaltıyor. Bir taraftan da ekonomi daralır. Dış talep düşecektir çünkü. Bunun peşi sırada enflasyon sorunu çözülür diyor. Evet, yani dördüncü bölgede, üçüncü bölgede, ikinci bölgede ve birinci bölgede oluşan sorunlara nasıl müdahale edilmesi gerektiği hakkında Swan'ın işte diyagramları. Bunlar sorun diyagramı, dengesizlik diyagramı, bunlar da çözüm diyagramı. Özetledim az önce burada yazdıklarımızı. Buyurun bir daha gözden geçirelim, tersten gidelim. Birinci bölgede enflasyon ve cari işlemler fazlası var. Burada genişletici ya da daraltıcı politikalar çözüm değildir. Çünkü birini düzeltirken diğerini batırır. Bu yüzden burada birinci bölgede çözüm kuru azaltmak, esnek kurdaysanız ya da sabit kurdaysanız da paranın değerini arttırmak, yani kuru düşürmek, revalüasyon yapmak gerekir. İkinci bölgedeki gibi bir sorunla karşı karşıyaysanız, yani Türkiye hem cari işlemler açığı hem enflasyon varsa kur artışı burada sorunu çözmez. Burada daraltıcı para politikası ve maliye politikası uygulaman gerekir. Bunu uyguladığın zaman enflasyon ve cari işlemler açığı çözülür. Üçüncü bölgede ise cari işlemler açığı ve işsizlik var. Bunu daraltıcı ya da genişletici politikalarla çözemezsin. Bunun tam zıttı politikayla çözeceksin bakın. Kur artışı ya da devalüasyon yaparsan hem ihracat artar hem ithalat azalır, açık, cari açık sona erer. Hem de devalüasyonun, kur artışının etkisiyle artan kur ihracatı yükseltecektir. Bu da üretim dinamiklerini arttıracağı için işsizlik de azalacaktır. Ve son olarak da dördüncü bölge. Dördüncü bölgede ekonomide cari işlemler fazlası var ve işsizlik var. Burada kur politikası birini çözümlerken diğerini çözümleyemez. Bu yüzden de burada genişletici para ya da maliye politikaları yapacaksın diyor. Bakın birbirinin zıttı. Genişletici politika, daraltıcı politika, sağ sol. Kur azalışı, kur artışı, üst alt. Birbirinin zıttı olduğunu rahatlıkla zaten ne yapabiliyorsunuz? Görebiliyorsunuz. İşte Swan diyagramı bize bunu öğütlüyor. Çok değerli bana göre kendisinin yaptığı bu analiz. Bir ekonomideki yaygın sorunları çözme metodunu öğreniyorsunuz. Ve bunu on sekiz dakikada öğreniyorsunuz.
Bakın video şu an on sekizinci dakikada, on dokuzuncu dakikaya giriyor. on dokuz dakikaya. Demek ki bir ülkenin kaderi on dokuz dakikada belli oluyor. Ki ben anlattım bile ha. Hani makroyu iyi bilen, iktisadın böyle çemberinden geçmiş bir insanın zaten bunlar hiç gereği bile yok. Ne anlatmak istediğini zaten adam anlatmış diyoruz. Fazla uzatmıyoruz. İşte Swan diyagramı olarak anlattığımız özet, bilgi bütünü böyle sayfalarca makalelerde yazmışlar bu arkadaşlar. Hatta daha derinlemesine anlattım ben. Tek tek de açıkladım. Ee, videomuz bu kadar. Swan bitmedi ama son sayfamız var. Onu da diğer videoda anlatalım. Ardından ETÜT dokuzu komple bitirmiş olalım. O zaman hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmalarınızda başarılar dilerim.